Değerli hemşerilerim, herkese tekrar merhabalar. Özellikle bilgilendirmek için şu anda bir canlı yayın yapıyorum. Koordinasyon toplantısı erken oluyor bazı günlerde. Bugün erken oldu iftar için. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle arkadaşlarım bana sormuş olduğu birkaç şeyle ilgili özellikle şu anda canlı yayını yaptım. Mesela iş yeri zararı olanlar, araba zararı olanlar, eşya zararı olanlar şu anda tam olarak bütün Hatay'da toplanacak. Maliyet nedir? Ne kadar ödenebilir? Şu an onunla ilgili net bir durum yok. Bu yüzden şu anda birçok arkadaşımız soruyor. Arabamla ilgili, iş yeriyle ilgili, iş yerindeki işte eşyalarla ilgili ya da evindeki eşyalarla ilgili. Şu anda bütün veriler toplanıyor. Ona göre karar verilecek bununla ilgili değerli arkadaşlar. Diğer konu 10.000 lirayı alamayan arkadaşlarımızla ilgili. Onunla ilgili maalesef hala bir verilerde bir sıkıntı var. O hala şu anda çalışma yapılıyor. En kısa sürede o da çözülecek inşallah. Kira yardımı ile ilgili arkadaşlar sıkıntıları olanlar müracaat merkezine, her ilçede müracaat merkezi var. Bakın nüfus müdürlüğü değil, müracaat merkezine gidip müracaat edebilirler. Diğer bir konu. Şimdi kiracı olup da orada görünmeyenler ya da işte o evde kiracı olduğunu ispatlayamayanlar şunu yapacaklar. Daha önce söyledim ben. Muhtarın imzası, iki tane şahit ve ev sahibinin imzasıyla gidip müracaat merkezine, bakın nüfus müdürlüğüne değil çünkü oradaki veri daha şey yapılmadığı için müracaat merkezlerine gidip dilekçe vermeleri gerekiyor. Onu da takip etsinler. İnşallah o da değerlendirilip kısa süre içerisinde eğer iki şahit ve muhtarın imzası varsa zaten bir aksilik olmayacak inşallah. Biz bu konuyu da takip ediyoruz değerli arkadaşlar. Başka bir konu değerli arkadaşlar, eğitimle ilgili çalışmalar devam ediyor. Eğitim en kısa sürede, şimdi birçok zaten yerlerde gönüllü öğretmen arkadaşlarımız var. O konuyla ilgili arkadaşlar çalışma yapılıyor. İnşallah eğitimde en kısa sürede çözülür. Çadır konusunda birçok vatandaşımız çadır aldı zaten. Çadırlar peyderpey geliyor. Yine bazı arkadaşlarımız bize ulaşabilirler. Diğer konu DASK'la ilgili. Arkadaşlar DASK'la ilgili normalde 3056 olarak açıklanmıştı. Fakat 1500'e yakın verdiği için bu konuyu Sayın Bakan'a söyledik, dile getirdik. Kendileri de bu konuyu görüşecekler. Bu konuyu görüşecekler ve bu konunun bir an önce çözülmesi için de gerekeni yapacaklarını ifade ettiler. Diğer bir konu arkadaşlar, Evet, kredilerle ilgili, kredi kartlarıyla ilgili, esnafımızın kredileri, çiftçilerimizin kredileri, bireysel krediler, bireysel kredi kartlarıyla ilgili de biz bunu mecliste dile getirdik. Mecliste de bu hafta inşallah sizin sesiniz olacağız. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Kesinlikle şu anda hiçbir vatandaşımız bu kredileri, kredi kartlarını ödeyemez, ödeyecek durumda değil. Hatta bırakın ertelemeyi, en azından devletin bunu yatırması gerekiyor. Bu konuyla ilgili de biz sesiniz olacağız. Bunu da ifade edeyim. Koordinasyon toplantısında görevli olan valilerimiz var. Allah var. Ellerinden geleni yapıyorlar. Gece 1'e kadar, 2'ye kadar çalışıyorlar. Kendileri de dışarıdan geldiler. Hataylı hemşehrilerimize yardımcı oluyorlar. Ben hep şunu söyledim. Hatay'a kim bir gram bir şey yapıyorsa Allah razı olsun. Bizler de Hataylılar olarak güzel günlerde mutlaka bu vefayı ödeyeceğiz inşallah. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Yazan arkadaşlarımız var. Kredilerle ilgili şu anda sadece öteleme var. Ama biz sizin sesiniz olacağız. İnşallah krediler, kredi kartları ile ilgili elimizden geleni yapacağız. Bunu inşallah çözeriz. Çözmeye çalışacağız arkadaşlar. İş Bankası'yla ilgili arkadaşlar şey açacaklar diyor. Dava, kesinlikle dava açamazlar arkadaşlar. Yani hani alamazlar. Zaten ötelendi arkadaşlar. Ertelendi şu anda. Değerli arkadaşlar yine siz sormak istediğiniz soruları yazın, yorumlara yazın. Ben gece yorumları okuyacağım. Olabildiğince bütün yorumları, yorumdaki bütün soruları cevaplayacağım. Mutlaka cevaplayacağız. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar il dışındaki vatandaşlarımızla ilgili bir çalışma yapıyoruz şu anda. Ben kişisel olarak Serkan Topal olarak şu anda yaklaşık geçen 200 otobüsle ilgili bir anlaşma yaptık. Kaç otobüs varsa, hani bu 400 olabilir çünkü şu anda 200 otobüs var. Onlarla ilgili çeşitli illerden bir çalışma yapıyoruz. Belki bu 400, yani hani o son 3-4 gün içerisindeki bütün otobüslerle ilgili biz anlaşma sağlayacağız. Bunu da burada ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Yani çalışmasını yapıyoruz, altyapısını oluşturuyoruz. Birebir gelmek isteyen, yani hani mazot desteği mutlaka o gün, hani mesela 1000 araç, 2000 araca mutlaka o gün de yardımcı olacağız. Ama takdir edersiniz ki 200 bin, 300 bin kişiyi getirme imkanımız yok. Ama belli bir kriter, belli bir limit mutlaka olacaktır. Yani hani örnek veriyorum 3000 araç, 4000 araca elbette destek olacağız. Yaklaşık o günkü şartlarda 200 ila 400 arasındaki otobüsleri de mutlaka şimdiden kiralıyoruz arkadaşlar. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.
Elektrikle ilgili daha önce Sayın Bakanımız elektriğin ücretsiz olduğunu ifade etmişti. Ben tekrar dile getireceğim bunu. Yarın tekrar bunu dile getireceğim. Ücretsiz olması gerekiyor çünkü ücretsiz olduğunu söylediler. Bunu da yarın ben tekrar dile getireceğim. Siz sorularınızı sorun. Ben yarın tekrardan aynı şeyleri, yani soruları soracağız. Vatandaşlarımızın sorunları çözülünceye kadar sizin sesiniz olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize saygılarımı sunuyorum.